Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Samsunspor'u 2-0 mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve ligde maç fazlasıyla da olsa liderliğe yükseldi. 24 maç ve 63 puanla beraber. Diğer tarafta Samsunspor ise 24 maç ve 26 puanla 15. sırada kaldı bu mağlubiyetin ardından. Hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Torreira ve Kerem Demirbay. Hemen önlerinde Mertens, sağda Barış, solda Kerem Aktürkoğlu, en önünde Icardi görev yaptılar. Diğer tarafta Markus Gisdol'den de yine net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Bennacer Taylan, hemen önlerinde Ntcham, solda Emre, sağda Holse ve en önde Ercan görev yaptılar. Şimdi abi bugün Galatasaray maçı neredeyse 3. vitese bile çıkmadan kazandı. Yani 11. dakikada 2-0 oldu abi maç. Ve 12. dakikadan 90. dakikaya kadar maç bir tane 90 artı 5'e kadar hatta maçı tamamen 2-0'a rölantiye bağladı abi Galatasaray. Bunun 3 sebebi var. Galatasaray'ın hem bu oynadığı oyunun hem bu oyunun sezonun geneline yayılışının vesaire. Bir, Okan Hoca'nın oyun planı, temel oyun talebi bu zaten abi. Çok güçlü bir 0-0 ve 0-0'la oyuna başladıktan sonra ve 0-0'da yani maç başladıktan sonra, oyun başladıktan sonra güçlü bir 0-0 için devamlı bir ön alan baskısı ve top Galatasaray'daysa da devamlı direkt oyun. Yani Galatasaray maç başlarında çok fazla topu alayım, topu bir kontrol edeyim, bir yerleşeyim, sete yerleşeyim. Hayır abi. Top rakipteyse önde baskı, hakikaten bam güm. Top Galatasaray'a geçtiğinde de direkt bir şekilde rakibi kaleye gitme çabası. Yerden ya da havadan. Baskın bir 0-0. Gol gelir gelmez ama en az bir 10-15 dakika, 20 dakika yapabiliyorlarsa, oyunu otur iyi yerleştilerse sahaya bunu yapıyorlar. Eğer gol gelmezse de oyun 0-0'a sıkışabilir ki bugün 11. dakikada çözüldü abi oyun. Yine fizik güçle, topsuz oyun gücüyle, baskı pres gücüyle rakibi ite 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 kendi ceza sahası civarına kadar ittirip orada yerleşip artık bireysel yeteneklerin, pas kalitelerinin, çalım orta kalitelerinin ön plana çıkacağı şekilde rakip ceza sahası civarına savunmaya önüne doğru yerleşmek. Hani ama Okan Hoca'nın aslında bu oyun yapısı hani çok güçlü bir 0-0 oynama oyunu 1-0'a 2-0'a kendi ligi standardında bağlayabilme falan işte yani Atletico Madrid, Simeone, Inter, Inzaghi, Allegri, Juventus iyi zamanlarında Mourinho falan bu hocalar da hem çok güçlü bir 0-0 hem de çok güçlü bir 1-0 2-0 çok her zaman çok iyi oynarlar abi. Çünkü oyunu planlayışları, kurgulayışları Okan Hoca'nın da o. Yani burada ama abi Okan Hoca'nın da ve oyunu böyle oynayan diğer Avrupa'nın en önemli diğer hocalarının da kadrolarına baktığınız zaman mesela Galatasaray Icardi hariç diğer bütün oyuncular kendi mevkilerinin Kendi mevkilerinin standartlarında mükemmel savunmacı abi. Bu çok önemli. Galatasaray'ın topsuz oyun gücü, Okan Hoca'nın bunu böyle kurgulaması, kadro mühendisliğinin böyle yapılması, böyle oyuncuların seçilip sahaya bu şekilde bir 11 çıkması. Torreira inanılmaz bir savunmacı. Davinson Sanchez mükemmel bir stoper abi. Nelsson bugün zaten transfer olacak Nelsson. Yani müthiş bugün maçın en açık ara en iyi oyuncusu Nelsson. Bu Davinson'dan bile birkaç bir şey sekti. Onları da süpürdü Nelsson yani. Yani gelene gidene. Kaan Ayhan çok iyi bir savunmacı. Berkan bile mesela sol bek tabii ki değil Berkan ama Berkan'ın bile öne çıkan yönü rakibe bir yapışma, hırpalamak yani. Mertens zaten Mertens Galatasaray'ın oyununu belirleyen oyuncu Mertens. Barış Alper Yılmaz inanılmaz bir fiziksel anomali. Kerem de geçen yıllara göre bu sezon çok daha fazla kendi bölgesinde, kendi bek tarafında, sağda solda nerede oynuyorsa kendi tarafındaki beki kovalıyor abi. Ve o da savunmaya destek veriyor. Kerem Demirbay'ın da pozisyon bilgisi çok yüksek. O da nerede duracağını biraz daha biliyor ama tempo problemi yaşıyorlar. Savunmada özellikle hücum oyuncuları olabilir. Ama savunmacıları, bireysel savunmacılarını kendi istediği oyun doğrultusunda muhteşem kullanıyor Okan Hoca. Yani Galatasaray bu lig standartlarında hakikaten böyle öne erken geçtiği 1-0, 2-0 bulduğu maçlarda absürt bir gol yemezse, absürt derken çok acayip bir gol de olabilir bu ya da bir duran top golü de olabilir. Bir penaltı golü de olabilir. Hani beklenmedik bir şekilde bir duran toptan veya çok acayip bir bireysel golle geri düşmediği ya da 1-0 öndeyken 1-1'e, 2-0 öndeyken 2-1'e yakalanmadığı sürece oyunla, oyunun normal akışında ligdeki her takımı bağlar. Fenerbahçe'yi de böyle bağladı Galatasaray. Yani Fenerbahçe'yi biz kaleye isabetli şut atamadı. Sadece o istatistik değil abi. Kaleye getirtmedi bile Galatasaray Fenerbahçe'yi. Neden? Çünkü oyunu ona göre oynadılar. Yani eldeki malzeme, kadronun bir arada oynama alışkanlığı, şampiyonluğu bilen, daha geçen sene şampiyon olmuş ve şampiyon kadroda neredeyse kimse gitmemiş. Sacha Boey hariç ki hani Boey'i de biraz tolere edebilirler 3-4 aylık. Etmeleri lazım. Zaten işte Sergio Aurier transferi falan ona da sonra geliriz videonun sonunda. Ama geliriz. Hem oyun alışkanlığı yani şampiyonluk oyununun, şampiyonluğa giden yoldaki oyunun alışkanlığı var. Oyuncuların birbirini tanımasının özelliği var. Hem de zaten bu kadronun daha en baştan geçen senenin yazından itibaren Okan Hoca'nın en doğru şekilde kurgulayacağı yapıda bir kadro mühendisliğiyle kurulmuşluğu var. Galatasaray'ın eksiği var, orta saha eksiği var abi. Var yani ben olsam beklerden bile öncelik benim için Mertens'in kulübeden, yani Mertens'i kulübeye gönderecek oyuncu beklerden bile önemliydi benim için. Almadılar. Yetiştiremediler veya belki Avrupa listesine yazmayacaklar. Onu bilmiyorum yani. Sparta Prag maçı için yazmayacaklar belki de. Kadroda tabii ki belli eksikler var. İşte sol bek Berkan oynar. Berkan oynamazsa Barış Alper oynar. Hoca niye idare ediyor? Bunlar olabilir. Ama oyun, Okan Hoca'nın oyunu ve kadronun uyumu, özellikle bireysel savunmacılıklar burası çok önemli abi. Galatasaray'ı acayip rahatlatıyor.
Yani o kadar öyle bir bağladı ki Galatasaray 2-0'dan sonra hiç bir şekilde bak pozisyonlara da girseler. Bu arada bireysel savunmacılık derken Samsunspor'un girdiği pozisyonlardan falan bağımsız pozisyonlara da girdi Samsun ayrıca. Ama bireysel savunmacılık derken abi kaleci. Kaleci de bireysel bir savunmacıdır sonuçta yani. Ya Muslera büyük oynuyor son 4-5 maçtır özellikle. Hatta yani sezonun genelinde bile diyebiliriz birkaç maç hariç. Özellikle son Kopenhag maçından beri. Hakikaten iyi oynuyor Muslera yani. Böyle olduğu zaman savunmada zaman zaman kötü değerleşsen, sahada birkaç oyuncu yorulsa bile. Mesela bugün çok kötü bir Mertens. Çok kötü bir Kerem Aktürkoğlu. İkinci yarıda yorulan bir Barış, ona rağmen fena force etmedi sağ kenarı. Kerem Demirbay çok temposuz gözüktü. Icardi iyiydi mesela. Geçen maçlara göre biraz daha iyi durumdaydı Icardi fizik olarak, çünkü dövdüler Icardi'yi bütün maç. Çok da doğal bu arada Samsunspor'da yani Galatasaray'a gel buyur gol at diyecek hali yok. Fiziksel temasla bayağı zorluk çıkardılar. Biraz oraya gelelim. Markus Gisdol Hoca bu ligin Markus Gisdol gibi hocalara ve Samsunspor gibi takımlara ihtiyacı var abi. Ben bugün dolu tribün görmek istiyorum. Ben bugün herhangi bir lig maçında stadın dolu olmasını istiyorum abi. Full seyirci istiyorum o statta. Deplasmana giden takımın zorlanmasını istiyorum. Hakikaten o deplasmanı atmosferle yaşamasını istiyorum yani. Ha, kadrosu çok kalitelidir değildir ayrı. Ama Markus Gisdol'ün kurguladığı, bak onun da gene topsuz oyunu, temposu, fizik güç, dayanıklılık olarak hakikaten iyi durumda Samsun abi. Fizik olarak ya Galatasaray'la gerçekten baş etmek zor, zor. Zor ya. Bu takım Şampiyonlar Ligi'nin bile en üst tempo seviyesinde boğuşmuş bir takım yani. Başa baş. Ve o takıma karşı siz temasla, sertlikle falan problem çıkarıyorsunuz. Hakikaten topsuz oyunda zaman zaman bayağı bozdu aslında Galatasaray'ı bugün Samsun. Ama Galatasaray oyuncularında başta Muslera ve Nelsson, Davinson üçlüsü, biraz daha ön tarafta da hani başta Muslera, Nelsson ve Davinson Sanchez üçlüsüyle beraber skoru korudu Galatasaray. Bireysel kalite farklılığı da olabilir burada tabii ki. Ama oyun anlamında Markus Gisdol bu lige sadece oyun kalitesi katar işte. İhtiyaç olan hoca bu abi. Basın toplantılarında ne diyeceğini merak edeceğim hoca değil. Sahada ne yapacağını merak edeceğim hoca. Sahada oyunla oyuncuyu yükselten bir hoca lazım bana. Benim tek eleştirim bu yapıda artık biraz da kalite gerektiği için ön tarafta mesela Ntcham, Holse, Emre Kılınç çok iyi bir ön üçlü. Ama Ercan yerine Mouandilmadji'yi buraya monte etmesi lazım abi. Çünkü Ercan kulübeden gelmesi gereken bir oyuncu. Profil olarak da öyle. Nispeten Mouandilmadji'ye göre daha çok boğuşur, daha çok temasa girer, daha çok önde basacağın zaman yardımcı olur veya takım yorulduğu zaman önde bir enerji olarak girer. Çok sıkışırsan 4-4-2'ye döner, kapıyı kırmaya çalışırsın. Bunların hepsi olabilir abi. Ama Ercan yerine ilk 11'e ana plana Mouandilmadji'yi Daha iyi adapte etmesi lazım. Çünkü eldeki tek sek, saf skorer abi kadrodaki. Samsun'un da oyununa yazık oluyor ama ben Markus Gisdol'ün özellikle temas, dayanıklılık ve topsuz oyununun genel bütün ve Samsunspor'un da taraftar ve atmosferiyle bu lige kattıklarından çok memnunum. İnşallah düşmezler diyebiliriz. 5. dakikada Nelsson, 11'de de Barış Alper. İki tane deplasmanda atılacak gol. Birisi duran top. Çok önemli. Bunu defalar yani Fenerbahçe maçlarında daha çok söylüyoruz. Çünkü çok kötü kullanıyor Fenerbahçe. Yani İsmail Hoca biz duran toplardan çok gol attık deyip taçları falan saymış da abi. Ya kötü korner kullanıyorsunuz hocam. Yani bu Kerem Demirbay Icardi'ye oradan arkaya Nelsson'a ben adım gibi eminim. Bunu var ya antrenmanda 50 kere çalışmışlardır belki de. Yani sayı farazi. Ama kesin çalışılmış abi, o belli yani. Icardi'nin şuraya doğru yaptığı koşu bak direkt ön direğe değil. Şuraya doğru geldi Icardi. Buraya kadar gelip aşırmadı. Buraya doğru geldi. Icardi buraya doğru koşarken Icardi koşuyu gelip tamamladığında Nelsson buraya doğru hareketleniyor. Ya bunlar çalışılmış abi. Böyle deplasman. Şimdi benim fikstüre baktığım zaman hem Galatasaray hem Fenerbahçe'nin aynı haftada, ikisinin de aynı hafta içinde hafta sonunda aynı maç haftasında bu kadar zorlanacağı bir hafta bu aslında. Zorlanmasını beklediğim. Şimdi Galatasaray çok rahat kazandı. Benim beklentimin çok daha rahatını kazandı Galatasaray. Oyunu çok iyi bağladılar. Çok iyi bireysel savunmacılık performansı. Fenerbahçe'nin yarın ne yapacağı çok önemli. Ama Galatasaray'ı bu deplasmandan skorda çıkartan ne? Öncelik ne abi? Daha 5. dakika o bütün atmosferi falan bir dindiriyorsun. Duran top abi. Kerem Demirbay çok iyi duran top kullanıyor. Mükemmel kullanıyor. Zaman zaman Mertens ve Kerem Aktürkoğlu iyi kullanıyorlar. Ya bunlar çok önemli silahlar abi. Frikikte, yan topta ve kornerde. Kilidi böyle açıyorsun. Diğer bir deplasman golü arkaya sarkan, patlayıcı gücü yüksek hızlı bir oyuncu abi. Mertens'in merkeze gelip bağlantı olduğu ve Barış'ı arkaya kaçırdığı iyi bir fake verdi Barış. Vücut fake'i arkaya indi. Golü attı. İşte Mertens'in bu yaptıklarını 90 dakikaya yayabilecek tempoda ve kalitede bir tane genç bir oyuncu bulamadı. Galatasaray yönetimini de bu konuda bayağı eleştirmek lazım. Ben mesela hiç bek alınmasaydı, ya belki işte Sergio oraya geldi zaten sağ bek olarak. Ama bir tane 10 numara alınsaydı ben okeydim abi. Çünkü savunma noktasında bir şekilde bağlayabiliyorsun. Bak bir sağ bek, sol bek de alma. Bir sağ bek aldın mı abi? Bakan bu gitti diye Vinicius'u da aldılar. Carlos Vinicius o da çok iyi transfer. Süper Lig için çok iyi transfer profil olarak. Ama 10 numara abi. Galatasaray'ın eksiği 10 numara yani. Ya da Eyüp Aydın'a orada güveneceksin Halil'le beraber. Yani Halil ve Eyüp Aydın'ın çok ekstra bir şey çıkarmaları lazım. Belki Tete'yi bak hiç denemedi. Ama 10 numara denemek olabilir.
Bunlar birer fikir. Ardından devrenin sonuna kadar Galatasaray zaten bağladı skoru. Ercan ve Muandili Macci değişikliği 46'da, 64'te Bennacer Tayi hamlesi. Yani yavaş yavaş hamle de yapmaya başladı. Tabii Gisdol Hoca, çünkü oyun açılmıyor. Ama Muslera'nın iyi performansı, Nelsson'un çok iyi performansı. Galatasaray'ı hakikaten topsuz oyunda bozsalar ve biraz ittirseler, Galatasaray'da rakip yarı sahada top tutamayacak hale getirseler bile kalite işte yani. Ceza sahası civarına geldiğiniz zaman kalite abi. Karar vermek, doğru kararı, doğru pası vermek. Zaha, Kerem Aktürkoğlu 65'te. Ardından Van Drongelen ve Bola hamlesi ki Barış Alper bayağı ya Barış Alper'in karşısında olmak çok zor abi. Yani illet edersiniz. İllallah gelir bir git dersiniz artık yani. Çünkü düşmüyor. Yere hep sağlam basıyor. Uzun atarsın kafayı alır. Vücudu yani göğsünü alır. Önüne atıyorsun patlıyor gidiyor. Omuz omuza giriyorsun bir kapatıyor. Reklam panolarına gidiyorsun. Van Drongelen iyi boğuştu ama o kadar. Bitti yani. Çocuk 73'te artık. Mertens, Halil Dervişoğlu. İşte o oyuncunun Halil değil. Mertens mesela, Mertens'in bu dakikada oyuna girmesi ve transfer olan oyuncunun sahada kalması lazım abi. Soner Taylan hamlesi. Tayi Soner'e döndü burada merkezde. Bayağı bir risk aldı artık hoca ki normal. Ardından 3 hamle Torreira, Barış Alper ve Kerem Demirbay tek tek kenara geldiler. Eyüp, Ndombele ve Tete ile Galatasaray maçı 2-0 bitirmiş oldu. Not olarak mükemmel bir Nelsson ve Icardi'yi geçen maçlara göre ben daha diri gördüm. Aslında bir önceki maçta da diriydi Icardi. Mesela Antep maçında da çok diriydi. Fizik olarak artık eski haline yavaş yavaş geliyor. Bugün de sağlam dayak yedi. Ama Samsun'un o işte Samsun'da oyunu da o abi. Samsun'da Galatasaray oynuyorsa biraz daha ekstra temas tabii ki kullanacak sahada. Bu temaslara rağmen iyi kaldı sahada 90 dakika Icardi. Gol de atabilirdi. Felaket. Şurada vurduğun top nedir abi sen? Nereye vuruyorsun topu yani? Onun dışında Sergio Aurier ve Carlos Vinicius ki keşke Carlos Vinicius da en azından opsiyon olsaydı. Onu isterdim. Ama Sergio Aurier 4 aylık Galatasaray'ın bonservis harcamadan kiralık kiralık şu işleri çözelim fikrine. Yani sadece 4 aylık bir plansa bu Sergio Aurier fena bir hamle değil. Carlos Vinicius da doğru bir hamle. Keşke Vinicius da bonservis olsaydı. Opsiyon olsaydı sezon sonu için. Abi Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmadığın sürece 30 milyona da satsam Sacha Boey'i sana 15'i kalıyor. Niye 15'i kalsın abi Galatasaray'a? Galatasaray rekor kırmış. Türk futbol tarihinde inanılmaz bir yere getirmiş transfer satış çıtasını. Satıyorsun yarısı kalıyor. Niye? Bankalar Birliği'ne gidiyor para. Niye gitsin abi? Bunu kapamak içinse bu planlama ve sezon sonunda Galatasaray bu kadar satış ve gelirle beraber para da harcamadan şampiyon olursa ve gerçekten Bankalar Birliği'nden çıkılabilip iyi bir transfer bütçesi oluşturulursa acayip güçlü giriyor yaz transfer sezonuna eli. İnanılmaz güçlü girecek. Yani iyi de bir kadro temizliğiyle felaket bir kadro kurulabilir yazın. Ama bütün bunların sonu hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için şampiyonluk. Galatasaray Samsun'da döndü virajı ama bakalım Fenerbahçe Antalya'da yarın ne yapacak? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.